Testis tümörü gençlerin hastalığı, 15 ile 35 yaş arasında görülür. Bizim en sık gördüğümüz tümörlerden değil ama bunun özelliği gençlerin hastalığıdır ve aslında tedavilere de iyi yanıt veren tümörlerdir genellikle. Tabii gençlerin hastalığı olması dolayısıyla 15 ile 35 yaş halk arasında aslında çok daha fazla önem görebiliyor. Ama sonuçta bizler için tümör cerrahisi, tümör tedavisi yaptığımızdaki en önemli olay bunu iyi tedavi edebilmemizdir tabii ki. Genellikle yumurtada ağrısız şişlik olarak hastalar kendileri hissederler elle muayenede veya gözle baktıklarında ağrı yapmayan bir testis kitlesi vardır. Tabii böyle bir durumda muhakkak üroloğa başvurmak lazım. Çünkü pek çok şey tümörle karışabilir. Özellikle bazı enfeksiyonlar da tümörle karışabilir. Onun için muayene, gerekirse görüntüleme, tetkikler yapılarak bu gerçekten önemli ve ciddi bir durum mu değil mi bunun kararını vermek lazım. Her hastalıkta olduğu gibi burada da erken tanı önemli. Onun için bir erkek yumurtasında kitle hissederse muhakkak hemen doktora başvurmalı. Çünkü her zaman tümörden şüphelenmek lazım. Kendisi anlayamayabilir insanın. Erken tanı sonuçta çok önemli. Eğer bu bir tümörse bazı tümörler özellikle çok hızlı metastaz yapabilir. Ondan dolayı da kısa zamanda veya bazen acil olarak müdahale etmek bile gerekebilir.